Dost Metal.
Alo.
Efendim?
Alo, ner, e, paz- patron orada mı patron?
Yok dışarıda şu an.
Ya, e, yetkili biri yok mu ya?
Kim arıyordu?
Ya ben Niyazi ya.
Nereden Niyazi Bey?
E, hanımefendi bana bir e, beyefendi verir misiniz telefonu?
Bir dakika.
Alo.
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 Alo neresi orası?
Alo.
Alo neresi orası?
Bir saniye ya. Bir saniye.
Ya.
Bir saniye abi. Efendim kimi aradınız?
Alo.
Alo.
Ya.